Evet arkadaşlar. Hay maşallah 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 maşallah. Şimdi yavrunun genişliği şöyle. Yavru şuradan başlıyor. Şuraya kadar yavru var. Kapalı yavru. Hatta ortalarda doğumlar başlamış arkadaşlar. Arı doğan yerlere tekrar yavru yapmış. Merhaba arkadaşlar. Tarih 31 Ocak 2025. Arkadaşlar havalar yani 2 haftadır gayet güzel gidiyor. Yani bizim bölgemiz için polen geliyor. Dışarıdan arı kısmen nektar bulabiliyor. Bu sebeple kovanların birçoğunda arkadaşlar yavru var şu anda. Yavrular kapandı. Şimdi arıcıların bu tarihte dikkat etmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesini hatırlatacağım. Arkadaşlar 31 Ocak'tayız. Arılar ne yaptı? Geniş bir yavruya açıldı havaların güzel gitmesiyle. Ama önümüzdeki günlerde havalar birden kötüleşir. Arılar 3-5 günlük uçuş yapamaz ya da dışarıdan nektar toplayacak, polen getirecek havayı bulamazsa stok sıkıntısı olan arılar yaşam mücadelesine girer arkadaşlar. Yani şu anda kapalı yavru yapmış arılarda stoğunun da yeterli olması lazım. Bunu arıcının kontrol etmesi lazım. Bakalım bizim kovanımızda önümüzdeki günlerde havalar zaten meteoroloji havaların biraz sıcaklığın düşeceğini gösteriyor. Eğer arı uçuş yapamadığı günler gerçekleşirse arımız bizim sıkıntı yaşar mı? Şu anda yavru durumu nedir? Eğer stoklarla ilgili sıkıntı varsa biz ne yapmalıyız? Evet, 2, 4, 5 çıtalık arı arkadaşlar. Şu şekilde sonuncu çerçevenin böyle bal ışılıyor zaten. Bakalım. Bismillah. Evet arkadaşlar. Hay maşallah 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 maşallah. Şimdi yavrunun genişliği şöyle. Yavru şuradan başlıyor. Şuraya kadar yavru var. Kapalı yavru. Hatta ortalarda doğumlar başlamış arkadaşlar. Arı doğan yerlere tekrar yavru yapmış. Yine arka taraf o şekilde. Kapalı yavru. Bakalım iç çıtalarda da aynı durumun olması lazım.
Şimdi burada <laughs> dikkat edilecek husus arkadaşlar, altta kapalı yavru var ya. Sizin kapalı yavrunuzun bulunduğu çerçevenin üzeri balla kaplı mı? Yani şimdi bakın arı ne yapmış? Zaten bal varmış. Yavrunun hemen üzerine de poleni döşemiş. Yani yavrunun hemen üzerinde polen var. Polen stokları var. Altta kapalı yavru var. Şu şekilde yine geniş bir yavru alanı, yani tarihe göre geniş bir yavru alanı. 31 Ocak'tayız. Evet, maşallah güzel. Evet. Yine aynı şekilde arının kapalı yavrusu güzel. Arı mevcut çerçeveleri kaplar vaziyette. Anamız burada. Maşallah. Güzel. Evet. Kraliçe burada. Şimdi arkadaşlar son çerçeve hariç içindeki 3 çerçevede yavru vardı. Bakalım dip peteğe de arımız yavru yapıyor mu? Yani nüfus olarak gayet sıkışık bir arı. Şimdi arkadaşlar şöyle maşallah, bir dakika, bal polen şu şekilde göstereyim. Yani bal polen maşallah, yani polen stoğunu güzel. Yani dışarıdan polen geliyor, bal stoğu. Şimdi bu arıda yapılacak bir şey var mı? Arkadaşlar bu arı havalar ne olursa olsun bir sıkıntı, kısa vadede bir sıkıntı yaşayacak arı değil. İçerideki stoklar yeterli. Yani 10 gün hiç uçamasa yine de kendisine yetecek stoğu var. Ama bizim burada zaten o kadar uzun vadeli kötü günler olmuyor. Arada arı yine birkaç saat gündüzleri uçabiliyor arkadaşlar. Şimdi bunu bir kapatalım. Evet. Ha, böyle bir kovan az az beslenilmeye devam edilebilir. Yani az az besledikçe arı yavru miktarını da daha da arttıracaktır. Ama arkadaşlar stoklar böyle yavru var fakat petek üzerlerinde birer parmak bal kalmış. Yani petek başına 200-300 gram bal kalmış, 100 gram bal kalmış kovanlarda en azından birer kilo fondan şekerini üzerine yatırmak lazım. Yani arılar esas ölümler zaten bu tarihe kadar kolay kolay arı ölmüyor arkadaşlar. Esas ölümler bu tarihten sonra gerçekleşiyor. Yani Ocak ayı içerisinde bir havalar ısınıyor, arı yavruya genişliyor, açılıyor. Daha sonrasında kötü bir havayla karşılaştığında içeride de gıda stoğu yeterli değilse, havalarda açılmazsa arı ne yapıyor? Stokları hızla tüketiyor yavrusu olduğu için. Sonra da ölümler gerçekleşiyor. Evet, bu kovan böyle. Bir de şeye bakalım arkadaşlar. Bundan önceki videoda Yavru olmayan Belfast melezi bir arımız vardı. Hiç yavru yoktu o zaman çekimde. Bir bakalım ona ne yaptı. Evet. Geçenki videomuzda bu kovanda hiç yavru yoktu. Ne kadar oldu? 15 günü geçti galiba. Bakalım. Şu anda arımız yavruya açılmış mı? 4 çıtalık bir arıydı bu. Ay maşallah. Evet. Stoklar güzel. Yani zaten arkadaşlar son çerçeveyi elinize aldığınızda böyle bir stok görüyorsanız içeride de aynısı ve daha fazlası olması gerekir yani.
Hocam bu Belfast melez dediğin şey mi?
Melez, melez.
Gelen Belfastların mı?
Yok pardon ya. Belfast melezi mi dedim? Hayır. Arkadaşlar bu kovan
Karniyol.
karniyol meleziydi. Evet. Hay maşallah, hay maşallah. Şimdi bakın. Şuradan başlamak üzere ta buraya kadar. Bak burada yavruyu kapatıyor. Şuralarda günlük yumurta var. Oralarda günlük yumurta var. Yani kovan geniş bir yavruya açılmış arkadaşlar. Evet. Yanlış söyledim. Belfast melezi değil. Bu arı karniyol melezi. Hüseyin abi hatırlattı.
Hocam takipteyiz.
Takipteyiz diyorsun yani. Şimdi arkadaşlar yine burada aynı şekilde arkadaşlar şurada da gün bak şöyle şuraya kadar arı yavruya açılmış. Burası kapalı yavru. Yavruyu genişletmeye devam ediyor.
Maşallah çok güzel güzel.
Ah hay maşallah, anamız da burada.
Gidişat çok güzel.
Allah nazardan saklasın. Gayet güzel, gayet güzel. Evet. O zaman yavru yoktu bu kovanda. Ne yaptı? Polen ve bal akımı devam edince arımız ne yaptı? Yavruya başladı. Evet arkadaşlar. Bal ve polen stoğu olan bir çerçeve. Yani arımız
İki çıtaya şey yapmış yani.
problem yaşayacak bir durumda değil. Stokları, nüfusu, ne bileyim içerideki yavru düzeni, her şeyi olması gerektiği gibi. Evet. Eğer kovanlarınızda stok problemi varsa arkadaşlar kesinlikle bu güzel havalarda az az sıvı beslemesi yaparken stoklar zayıfsa üzerine de kesinlikle fondon şekeri koyun arkadaşlar. Yani böyle bir kovana 1 kiloluk fondon şekeri konabilir. Yani stoğu yetersizse. Sonrasında yine bir hafta sonra ya da 3-5 gün sonra kontrol edilir. Bittiyse 1 kilo daha ilave yapılabilir. Önceki verilen bittiğinde. Evet, bizdeki durum bu arkadaşlar. Bahar başladı artık. Sezonu açmış durumdayız. Evet, herkese Kayıpsız bir sezon diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.